Melda, sen etiketleri hallet.
Aleyna, biz etiketleri hallederiz. Sen bırak dinlen biraz. Çok yoruldum bugün.
Yok ya, ben yeni molaya çıktım zaten.
Canım, sen müşterilere danışmanlık hizmeti versen yeterli. Diğer işleri kızlar halleder.
Ha öyle diyorsunuz. İyi peki madem vereyim sana bunu. Bunu da verdim. Kolay gelsin.
Öf. Anne leş gibi kokmuş ya. İnsan bir pencere açar ya.
Bu evde ilk defa mı lahana pişiyor kızım? Ne oluyor, sen eskiden çok severdin.
Hala seviyorum da kokusuna ta...
Nihal ne oluyor?
Ah. Ay yok bir şey, iyiyim. Midemi bozmuşum biraz.
Bir bozuyorsun, bir üşütüyorsun, kurtulamadın şu mide illetinden.
Toparlarım şimdi anne ya.
Aa, doktora gidelim diyorum, onu da istemiyorsun. Üf. Ee, şimdi bu Salih'in sesini duyup cinlenmeyeyim. Pis. Al, sözlün arıyor.
Efendim Salih. Ha, erken çıkıyorsun. Ee, tamam biliyorum orayı. Tamam, tamam. Ee, trafik yoksa yarım saat oradayım. Hadi görüşürüz. Ben de bunu arıyordum ya.
O ne?
Vitamin.
Ver bakayım içinde ne yazıyor okuyayım.
Anne neyini okuyacaksın ya? Anne bak ya dayanamıyorum artık yeter. Çok üstüme geliyorsun. Yemin ederim üstüme geliyorsun.
Kız sen niye her şeyi zırlayıp duruyorsun böyle?
Bilmiyorum ya. Evlilik stresi mi bilmiyorum işte. Vallahi sen de çok üstüme geliyorsun anne ya. Tersime gitmek için yer arıyorsun. Vallahi çık. Çık hadi hazırlanacağım. Hadi.
Yalaka ne olacak? Aleyna'nın zengin kızı olduğunu duyunca kedi gibi pıstı görüyor musun? Müdürlüğü falan kalmadı.
Bütün işi de bize kakalıyor. Neymiş efendim, kız yorulmayacakmış. Babasından para da alır kesin bu, ben sana söyleyeyim.
Aynen. Rüşveti o alsın, ceremesini biz çekelim. Bütün gün ayakta it gibi çalıştığımız yetmiyormuş gibi. De kodamanın kızını bebek bakıcılığı yapacağız. Aleyna?
Sizi de zor durumda bıraktım kızlar. Kusura bakmayın. Kolay gelsin.